Bu bir soru önergesi ya da bir bilgi alma değil, gün, meclisin gündemini de ilgilendiren konulardan ki sizin bahsettiğiniz o analizler geçen yıl yapılmıştı. Geçen yıldan bu yana eğitim öğretimde ve insanların ekonomik durumlarında enflasyonla birlikte çok ciddi bir değişim var. Dolayısıyla yeniden ele alınması gereken ve biz belediyeler olarak hepimizin bu konuda siyaset yapma amacıyla söylemiyorum ama hepimizin elini taşın altına koymamız gereken konulardan bir tanesi, özellikle öğrencilere yemek desteği. Dolayısıyla burada komisyon üyesi arkadaşlarımız, Eğitim Kültür Komisyon üyelerimiz Sayın Tuğman Kayalı ve Özgür Çelik bunu gündeme alınması talebiyle özellikle e, bu önergeyi verdiler. E, okutmadınız, hadi bari en azından gündeme alınıp alınmaması ile ilgili bir oylama talep ediyoruz bu önergeyle alakalı.
Şöyle ifade edeyim, içerik itibariyle biraz önce bu meclisin çalışma usul esasları hakkında e, gündem konusu olup olmayacağına baktığımızda önce bunun bir defa Büyükşehir mevzuatı açısından e, gündeme alınıp almayacağının ilgili birimlerce incelenmesinin daha doğru olacağını düşünüyorum. Ben ilgili birimlerde bunun incelenerek gündeme alınıp alınmayacağını veya gündem konusu yapılıp yapılamayacağına dair bir çalışmanın yapılmasını bürokratlardan şu anda rica ediyoruz.
Efendim bu bürokratların değil de Sayın Başkanım, bu meclis grubu olarak bizlerin karar vereceği bir şey. Sizlerin divan olarak sizlerin karar vereceği bir şey.
Yani e, haklısınız ama e, takdir edersiniz ki e, idarenin de e, başvurmak hakkı olan, önce kendimi hukuk açıdan bir tartmak istiyorum ve onu kullanmak istiyorum.
Yani
Bu da başka bir e, bakış açısı diyebilirsiniz.
yani bu gündeme yani gün, gündeme alınıp alınmamasını oylatmak çok da şey değil.
Bu her zaman biz dilekçenin ne amaçla verildiğini, ne e, niçin verildiğini bunu şu aşamada sorgulamak dahi öyle bir şey düşünceye girmedim.
Gerekçesinde çok açık yazıyor ki bunları size önceden veriyoruz başkanım.
Takdir ederseniz ki sorgulamaya, nedenin içine, siyasi e, getiri götürüsüne falan dokunmuyor, dokunmuyorum. Öyle bir e, ön yargıyı da burada ifade etmedim e, biraz önce hissettiyseniz. Dolayısıyla önce arkadaşlar bir çalışma yapsınlar. Doğru, geçen senenin şartlarıyla bu senenin şartları farklılaşmış olabilir. O zaman bizim de kurumsal anlamda bu seneki şartlarımız itibariyle ya da bu seneki mevzuat itibariyle e, ne yapılıp ne yapılmayacağını bir çalışsınlar.
Tamam, bunu gündeme alarak da komisyon üyelerimiz de bir yandan çalışabilir. Yani verimli bir iş olur hep birlikte.
Önce e, bir çalışsınlar, sonra gündem alıp almayacağımıza karar verelim.
<laughs> Bir sonraki mecliste özellikle o zaman gündeme alıp alınmayacağı konusunda karar beklediğimi buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Eyvallah. Peki, peki.
Teşekkür ediyorum.